Arkadaşlar bugün asansör çekeceğim. E, kare davetteyiz, mavi etiketle. Bakın geldi.
Kapı kapanıyor. Door is closing.
Üçe bastık. Bakın. Böyle mavi etiketle. Şu anda bakın. Şöyle burada da ben varım. iki bin on altı model. E, otuz gen iki mi? Yok değilmiş, otuz.
Üçüncü kat. Third floor.
Arkadaşlar öyle bir şey oldu ki tırstım biraz.
Kapı açılıyor. Door is opening.
Böyle. Kapandı. İniyoruz. Bakın bu kaç yılı? Bu da iki bin on altı yılında yeşil etiketliymiş. Arkadaşlar sanki eskimiş bu asansör ya. Böyle.
Sıfırıncı kat. Main floor.
Bakın şöyle kabin ışıklandırması bu.
Kapı açılıyor. Door is open.
Evet. Bakın bugünkü videoda bu kadar. Seviyorum. Öptüm. Bay bay.